널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디.
Ay ne oluyor ya? Kim bu halsiz sabahın köründe? Benim güzellik uykumu bozmaya kim cüret eder? Of neyse aşağı inip kapıyı açalım. Allah'ım gerçekten sinir bozucu ya. Sabahın köründe ben sırf şu zil yüzünden güzellik uykumu bozdum yani. Neyse. Aa. E burada sadece bir kutu var. Kim bastı o kadar zile ya? Neyse açalım bakalım. Yani gerçekten Muffin bile uykusundayken ben kalkıp şu kargo yüzünden yani uyanıyorum sabahın köründe. Bari önemli bir şey olsun. Yani güzellik uykumu bozmama değsin. Aa, bu ne ya? Kimden gelmiş ki bu kargo? Bir tane posta ve bir tane çiçek var. Allah Allah. Ne ki bu? Bakayım. Merhaba Sayın Toca Softy. on beş Nisan Toca Boca ba- balosuna ne bu? Davetlisiniz. Katılmanızı rica ederiz. Ne? Bu ne ya? Sabahın köründe zaten hiçbir şey anlamıyorum. Ne balosu ne Toca Boca'sı, ne oluyor? Bir dakika. Toca Boca beni baloya mı davet etmiş? İmza Toca Boca. Bu gerçek Toca Boca mı yoksa sahte falan mı? Biri benimle şaka falan mı yapıyor ya? Allah Allah. Neyse kutusuna da koyalım. Gerçekten güzel paketlenmiş yani. Pek şaka gibi durmuyor. Bir Luna'yı arayayım. Bir Luna'yı arayayım söyleyeyim bakayım.
Alo kanka. Kanka e, bir şey söyleyeceğim ya. Ben bana bir posta geldi de böyle, yani posta gibi de değil, mektup gibi de değil. Toca Boca e, imza, yani Toca Boca yazıyor. Toca Boca'dan gönderilmiş gibi duruyor. Haberin var mı böyle bir şeyden? Aa kanka bana da aynı posta geldi. İşte imza Toca Boca, baloya davetlisiniz falan yazıyor. E kanka ben de ondan bahsediyorum zaten. Bana da ondan geldi. Sence biri bize şaka falan mı yapıyor? Kanka şaka yapıyor gibi görünmüyor yani. İkimize de nasıl gelsin? O zaman birimize şaka yaparlardı. Doğru söylüyorsun aslında. Ya ne yapacağız bilmiyorum ki. Toca Boca'ya falan mı yazsak? Kanka dur ben yazacağım bir Instagram'dan. Sonra sana e, tekrar ararım seni, söylerim. Gerçek miymiş yoksa sahte miymiş falan diye. Tamam kanka. Gerçekten ya sabah sabah uğraştığım şeylere bak. Neyse uyumayayım bari, kahvaltıyı hazırlayayım. Sonuçta yani Luna söyleyecek bana. Neyse bu da burada kalsın, zarar gelmesin. Ben de kahvaltıyı hazırlayayım. Tamam. Bunu da götüreyim bari, kahvaltıda hazır olmuş olsun Luna arayana kadar. Ben de bir telefonda bakınayım bari Luna arayana kadar. Aa, Luna arıyor. Alo kanka Luna, ne oldu? Kanka gerçekten Toca Boca'ya yazdım. Evet balo falan var dedi yani. Yani İngilizce söyledi de tam olarak anlamadım. Neyse yani gerçekten bizi baloya davet etmiş, şaka gibi. Kanka ne diyorsun, ben anlamıyorum. Biraz sakin anlat. Kanka diyorum ki Toca Boca bizi baloya davet etmiş. Peki ne balosu olduğunu söyledi mi? Kanka işte yani bilmiyorum, teşekkür balosu falan işte, oyununu oynadığımız için ve video video çektiğimiz için falan e, teşekkür edecekmiş. İzleyicilere falan selam gönderecekmiş. Bilmiyorum yani balo falan yapıyormuş. Kanka milyonlarca, yani Türkiye'de milyonlarca Tokatuber var ve arasından gerçekten bizi seçti mi yani? Kanka bize kargo geldiyse bizi seçmiştir yani. E, biz hazırlanalım o zaman. Kanka sen şaka mı yapıyorsun? otuz yedi Mart diyor. Daha kaç gün var? Ya kanka on on beş gün kalmış işte ya. Kanka ne diyorsun sen? on on beş gün çok fazla bir süre. Çok rahat hazırlanırız, dert etme. Doğru söylüyorsun. Neyse kanka ben kapatayım çünkü e, yani ben kahvaltı hazırladım. Alex'le çocukları falan da uyandıracağım. Tamam ben de zaten onları kaldıracaktım. Hadi bay bay. Öptüm. Ben de öptüm. Bye.
Allah Allah. Acaba Toca Boca neden o kadar Tokatuber arasından bizi seçti ki? Yani bizden daha ünlü milyonlarca Tokatuber var. Neyse gidip bari ev halkını uyandırayım da artık kahvaltı edelim. La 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 la. La la la. Neyse. Alex. Alex. Ne var? Ay uyuyordum. Kalk bir. Ne oluyor ya? Alex kalk, kahvaltıyı hazırladım. Ne kahvaltısı? Ne oluyor sabahın köründe? Sabahın körü dediğin saat on buçuk Alex. Üf, tamam ya. Yatağı topla. Tamam abartma sen de. Çocukları uyandırayım mı ben? Tamam tamam uyandır sen. Tamam ben gidiyorum hadi. Sen aşağı inebilirsin. Tamam hadi görüşürüz. Tamam. Joey. Joey oğlum kalk. Allah. Baba ne oluyor? Oğlum kalk, kahvaltı edeceğiz. Baba saat sabahın körü değil mi ya? E bence de öyle de anneniz kahvaltıyı hazırlamış yani. Tamam o zaman inelim. Tamam e, oyuncağını falan bırak. Tamam. Gel oğlum e, Zoe'yi de uyandıralım öyle gidelim. Tamam. Na, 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 na. Zoe. Zoe kalk kızım. Ne oluyor baba? Kızım kalk, anne kahvaltıyı hazırlamış. Ya baba emziğimi ver bir. Baba saat daha sabahın körü yani, niye uyanıyoruz? Sabahın körü değil, saat on buçukmuş yani annenin öyle dediğine göre. Dur bekle tabletten bakayım. Ay evet doğru söylüyor, saat on buçuk. Neyse gel kızım sen. Sonra annem bana kızacak niye getirmedin çocukları diye. Tamam baba geliyorum. Oyuncağımı bırakayım bekle. Gel. Tamam gidebiliriz. Ee çocuklar yemeğinizi bitirdiniz mi? Hadi yiyin. Tamam anne yiyoruz şimdi ya. Emziğimi de çıkartamadım bekle.
Ben yiyorum anne, istersen Joey'e şöyle yani. Anne ben de yiyorum. Tamam çocuklar. Ee, Alex bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Söyle Softy. Allah. Ee, sabah e, erkenden e, bir zil çaldı, duydunuz mu? Ben duymadım. Sen uyuyordun zaten. Ben duydum anne, ne ziliydi o, kim gelmiş? Ee, oğlum bana bir kargo gelmiş. Kargoda e, Toca Boca'dan gönderilmiş falan yazıyordu. Yani balo falan yazıyordu. Ne balosu ya? Emin misin? Ne diyorsun? Evet evet gerçekten işte baloya davetlisiniz. Kutlama var. on beş Nisan falan filan yazıyordu. Peki ne olduğuna baktın mı? Araştırdın mı? Evet evet Luna'ya da sordum. O da dedi bana da geldi falan dedi. Allah Allah, gerçekten mi? Evet vallahi hatta e, Instagram'dan Toca Boca'ya falan da yazdı. Gerçek mi diye sorduk. Gerçekmiş yani. E tamam gerçekse yani elbiseni falan hazırla git, ben bir şey demiyorum. Bilmiyorum vallahi gitsem mi gerçek mi olduğunu da bilmiyorum. Orada adres falan da yazıyordu. Git ya, ne olacak en fazla. Anne bence gitmelisin. Düşünsene oyunun yapımcısı koskoca Toca Boca yani bütün Toca Tubular arasında seni seçmiş, sana davetiye göndermiş ve sen gitmiyor musun? Gerçekten senin yerine ben giderim, o kadar iyi yani. Kızım gitsem mi gitmesem bilmiyorum ki yani. Anne saçma sapan konuşma ya, git. Bence de anne gitmelisin. Tamam çocuklar, zaten ben de gitmeyi düşünüyordum.